Merhaba ablacığım.
Doğum günün için hazırlamak istedik.
bu konuşmayı
Senin
çok okuyun
sözünü
iyice dinleyip hayata geçiremediğimiz için
seni bu konuşmada
ağlatamayabiliriz.
Seni tanıdığımız günden beri
hayatımız
güzellikler ve
deneyimlerle dolu oldu.
bir zaman zarfı
Bunun için sana
teşekkür ederiz.
Ayrıca
insanları eğitirken
hem eğitilenlerin
hem de eğitenin
zevk aldığı
bir eğitimi
bize verdiğin için de
sana minnettarız.
Bizi her zaman
çocuklarım olarak
nitelendirdin.
Biz sürekli
bir grup
olduğumuz halde
sen bize
o grubun içinde
teker teker
hepimizin hissettirdin.
özel olduğunu
Bu yüzden sen
bizim için
çok özel oldun.
Ümit ederiz ki
sadece
kötülüklere karşı
kırmızı çizgilerle çevrelenmiş
o güzel hayatın
başarılarına
başarı katarak
devam eder.
Sen bizim
Işıl ablamızsın.
Biz seni hep
meşgul,
yorgun,
titiz,
fedakar,
şefkatli,
asil,
bilgili,
güler yüzlü, <laughs>
problemlerin çözümüne odaklı
ve bizi seven
Işıl ablamız olarak Seni çok seviyoruz.
hatırlayacağız.
Sevgilerle.
Yavrularım.